Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Nurgül. Bugün sizlere dip tarifi hazırladım. Çok değişik bir tarif arkadaşlar ama gerçekten inanılmaz lezzetli. Bunu hurmadan yapıyoruz. Hurmalı ve hardallı dip sosumuz için gerekli olan malzemelerimiz: çekirdeklerinden çıkartılmış 150 gram hurma, bir tane diş sarımsak, 300 gram krem peyniri, 200 gram schmand, yani alternatif olarak süzme yoğurt kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar hardal tozu, biraz tuz, birazcık da karabiber. Hurmalı dipin yapılışı: sarımsakları ve çekirdeklerinden çıkartılmış hurmaları mikser kabımıza veya el blenderına alalım. Böyle çok püre haline gelmeden biraz diri kalacak şekilde ufaltalım. Daha sonra krem peyniri, schmand yani süzme yoğurdunu, hardal, biraz tuz, biraz karabiber ekleyip devam karıştıralım. Kısa bir süre devam çırpalım. Eğer Thermomix'iniz varsa arkadaşlar bunu Thermomix'le yapmanızı tavsiye ederim. Çok daha kolay oluyor. Evet, tamamını çırptıktan sonra güzelce birbirine karıştırdıktan sonra artık servis tabağımıza hurmalı dip sosumuzu alalım. İster ekmeğin üzerine sürüp yiyelim, isterseniz sebzelerin yanına, etin yanına dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Dip soslar ve salatalar gerçekten masalarımızda vazgeçilmezimizdir. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde arkadaşlar ve tadı inanılmaz lezzetli. Hardalın ve hurmanın verdiği tat apayrı arkadaşlar. Yani denemelisiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapınca yorum kısmına lütfen bizimle tarifimizin sonucunu paylaşın. Yapacak olanlara da fikir vermiş olursunuz. Ayrıca kırmızı biberli dip sos tarifimi de diğer videolarımda paylaşacağım. Ve kuzu file nasıl marine yaptım, bunun tarifini de paylaştım. Diğer videolarımdan arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak ve zil sesini açarak yeni paylaşacağım tarif videolarımı kaçırmamış olursunuz. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.